Öyle bir alkışladınız, öyle bir dinlediniz ki bir de ben ağız okuyorum. Herkes şarkıyı aynen onun gibi teker teker söylediniz. Demek ki halen eski tadında ve eski lezzetinde.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum ve saygıyla karşılıyorum çünkü hiç şey olmadığım bir tarz. Yani benim tarzım değil ama bu işi başlatanlardan en önce kimdi usta?
Ferdi Özbeğen 79 yılında planı yaptığı zaman ben 80 yılında long play'imi çıkardım. Arkadan işte 87 yılın 84, 85 veya bilmiyorum, tahmin etmiyorum. Cengiz kardeşim, Cengiz Kurtoğlu.
Kurdoğlu.
Arkadan 87 yılında
Peki Cengiz Kurtoğlu bir şey çalıyor mu?
tabii klavye çalar, o da çalar.
Çalıyor mu?
Tabii tabii.
Programında çalıyor mu? Hiç programda izlemedim onu.
O da eskiden çalardı. Şimdi de çalıyor herhalde.
Çalıyor mu? Çalmıyor şimdi.
Ama istese çalar yani.
Ondan sonra Neşet Alp falan mı?
Nejat Alp tabii. Yani tarihleri karıştırıyorum. Sıktı mı canını, sıktı mı zamanı 88'de miydi? Daha önce miydi? 86'daydı galiba. Ondan sonra sen geldin. Yani epey bu 87'de.
Bu en son mu geldi bu?
<laughs> Ben 11.
En son kuşak.
albümü yaptığımda <laughs> ondan sonra 1. albümden Taverna dedi.
Yarışa katıldı.
Hoş geldin, beş gittin dedi. Aldığımız tavernacı kaldı. Halbuki ben tavernacı olduğumu şey yapmıyorum, ima etmiyorum. Çünkü ben tavernanın içinde yani orada yapmadım kasetimi. Stüdyoda yaptım ve duygusal şarkılarla sizlere ulaştım.
Bu mu hoş geldin beş geldin?
Bu hoş geldin, beş gittin diye taverna kaseti, tavernacı olduk. Yani 87'ye kadar benim müzik otoritelerinde sıralamam hep yerli, yabancı, Türk pop müziği diye geçti. 87'den sonra tavernacı falan diye yazmaya başladılar. Halbuki tavernanın anlamı içkili, çalgılı meyhane. Tavernacı da o tavernanın sahibi, yani meyhanenin sahibi demek. O müziği yapan insan başka bir insan, işte o da Arif.
Şimdi pardon ben söyleyeyim.
Ve Hayko.
Biraz atıştıracak şimdi. Şimdi onun derdi bizi atıştırmak. Sen şimdi keyfine bak.
Ben derdi değil, ben doğru,
Evet.
Yok canım, canım şimdi
yani ben doğru öğrenmek istiyorum.
Şimdi aslında şöyle izah edeyim ben.
benden atışmak.
Taverna Yunanca'dan gelme bir eğlence şeklidir.
Nereden gelmedir efendim taverna?
Yunan'dır. Evet. Şimdi tavernada tabaklar kırılır. Bizde o yok.
Bizim orada komiler kırıyor.
Bizde çanak kırlığı.
Yanlışlıkla komiler kırıyor taşa.
Evet, tamamen Yunan müziği, Rum müziği.
Yanlışlıkla güzel.
Biz bunu yapmıyoruz.
Bir dakika dinle, bir dakika dedi ki yanlışlıkla bizim...
Biz bunu yapmıyoruz. Evet.
Yanlışlıkla komiler kırıyor bizde tabi.
Evet.
Türkçe.
Şimdi içkili yerde de hepimizin çalıştığı yer içkili. Şu anda içkili değil mi çalıştığımız yer? Aynı tarz.
Canım tabii canım, ayran içen de oluyor ama.
Tabii.
İçki içkidir.
Tabii. Ama genelde aynı tarzı yapıyoruz.
Mesela ben su içiyorum her gün.
Aynı tarzı yapıyoruz. Sen ama müşteri içki içiyor.
İçsin abi, ben ilgilendirmez.
Nerede?
Müşteri ne içerse içer.
Lafı değiştirme şimdi.
<laughs> Yeter ki dozunda kalsın müşteri.
Lafı değiştirme. Şimdi hep aynı tarz. Aynı tarz yaptığımız. Sen pop müziği yapmıyorsun.
Giderken kaza yap.
Şu anda nikah masası bir pop müziği değil.
Anlamadım.
Pop müziğinden bahsediyorsun da sen pop müziği yapmıyorsun. Aynı tarzı yapıyoruz genelde.
Hayatım.
Arabeskle karışık.
Şimdi
Bunu
Eyvah eyvah eyvah.
benim konversiyeli konversiyeli bırak.
komersiyal müzik yapıyoruz. Tabii yok.
Converse diye bir lastik ayakkabı var, ben onu bilirim.
Şimdi pardon.
<laughs> Başka bilmem bak.
Şimdi sen yar diline dilineyi de okuyorsun. Hadi halk müziği nereden geldi şimdi bu?
Şimdi Türk hafif müziği ben bir dakika.
Şimdi bak. Tavernada her geleni eğlendirmek mecburiyetindeyiz.
Allah aşkına susar mısın? Mikrofonu kapatın şunu.
Her nabza şerbet vermek mecburiyetindeyiz. Öyle yok sadece benim.
Ya.